Merhaba kitap sever arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız Jean-Christophe Grange'ın Son Av adlı romanı olacak. E, roman Doğan Kitapçılık'tan çıkartıldı. iki bin yirmi yılı basımı ve üç yüz dört sayfalık e, polisiye roman tarzı bir kitap. Kitabın arka kapağından biraz bahsedeyim. Kara Orman'da son av başladı. Ardında hiçbir iz bırakmayan avcı kim? Komiser Niémans, yardımcısı Ivana Bogdović ile Alsace bölgesinde işlenen vahşi bir cinayeti çözmeye giderler. Kendi karanlık geçmişlerini de yanlarında götüren iki polis, Kara Orman'da saklanan bir sırrın peşine düşerler. Kızıl Nehirler'in baş kahramanı Niémans'ın dönüşünü müjdeleyen son av, kökeni Nazi Almanyası'na kadar giden sürprizlerle dolu bir gerilim polisiye romandır. Kitabın özetinden bahsetmeye çalışayım. Eğer meraklı arkadaşlar varsa kitap özetinden kitabın içeriği hakkında bilgi edinebilirler. Komiser Niémans'ın yakalamaya çalıştığı katil tarafından saldırıya uğramış ve ciddi yaralar almasıyla tedavisi sonrasında mesleği öğretmenlik olarak değiştirilmiş ve sahalardan uzaklaştırılmıştır. Öğretmenlikte başarılı olamayacağı anlaşılması üzerine bir cinayet vakasına uzaktan destek olması amacıyla Alsace bölgesine gönderilmiştir. Zamanında öğretmenlik yaptığı öğrencisi polis Ivana ile Alsas'a varırlar. Orada bir cinayet vakası üzerine Alman polis Kleinert ile çalışıp davayı çözmeye çalışırlar. Jürgen von Geiersberg Kara Orman'da vahşice öldürülmüş olarak bulunur. Organları dışarı çıkarılmış ve çırılçıplak olarak o bölgede bırakılmıştır. Bölgede adını duyurmuş Geiersberg ailesinin kökenleri çok eski yıllara dayanmakta ve şaibeli olaylarla anılmaktadır. Niémans, Ivana ve Kleinert bu ölümün ardındaki sır perdesini aralamaya çalışırlarken Jürgen'in kardeşi Laura, amcası Franz ve kuzenleri Max ve Udo ile görüşürler. Sırlarla dolu bir geçmişe sahip aileden gelen Laura, Niémans ve Ivana'yı evinde ağırlar. Kardeşinin katilini bulmak amacıyla polislere bilgi verecek ve ekibin kuzenleri ile görüşmelerini sağlayacaktır. Polisler sarhoş olan Udo ve Max'tan yararlı bilgiler alamazlar. Laura da bir şeyler biliyor gibi görünmesine rağmen fazla bilgi vermemektedir.
Garip geçen gecenin ardından bir ceset daha bulunur. Bu sefer Max öldürülmüştür. Jürgen ile aynı şekilde öldürülen Geisbeck ailesinin ferdi bir gerçeği açığa çıkarır. Ailenin otuzlu yaşlardaki bireylerinin hedef alındığı gerçeği. Soruşturmayı ilerletmeye çalışan polisler, ailenin düşmanlarına ve Laura'dan konakladıkları gece Laura'ya saldıran Röntgen köpek ve gizemli adama odaklanırlar. Röntgen, Naziler tarafından zamanında yetiştirilmeye başlamış ve saldırı amacıyla kullanılmış köpeklerdir. Yetiştirilmesi yasak olan bu ırk, soruşturmayı genişletme konusunda bir kapı açmış olur. Çevrede bu ırk ile ilgili bilgi sahibi olabilecek kişi sayısı çok azdır. Bir ırk uzmanına gittikten sonra Laura'nın amcası Frans'ın derneğinde çevre koruculuğu görevi yapan köpeklere ve Nazilere ilgisiyle tanınan adamın yanına giderler. Oldukça saldırgan tavırlar sergileyen bu adamın evinde röntgenlerin bulunduğu öğrenilir. Röntgen, Naziler tarafından Geisbeck ailesinin yıllardır Nazi kara avcıları yanlarında barındırdıkları ve onlara destek verdiklerini öğrenen Niémans ve ekibi bu konu üzerine yoğunlaşmaya karar verirler. Röntgenlerin yetiştiricini de üstlenmiş olan kara avcılar yaşadıkları zamanlarda korkunç işler yapmış, Nazi katliamlarında etkin rol üstlenmişlerdir. Kara avcılar ve röntgen köpeklerle olayın seyrinin değiştiği noktada ırk uzmanı cinayetlerin sebebi olabilecek bir sır keşfeder. Ancak ekip onun yanına gidene kadar öldürülür. İş yerinin tamamen sırlardan arınmış olması sayesinde uzmanın birlikte çalıştığı arkadaşından gerçek öğrenilir. Laura ve Jürgen kardeş değillerdir. Geisbeck ailesi yıllardır evlatlık almıştır. Her ailede bir tane evlatlık çocuk bulunmaktadır. Bu garip olay ve yıllardır evlatlık olan çocukların öldürülmüş olması bir soy temizleme olayı gibi algılanmasına sebep olur. Bu konu üzerinde yoğunlaşan ekip ormanda bir saldırıya uğrarlar. Jürgen ve Max'ın, hatta Geisbeck soyundaki tüm evlatlık çocukların ölüm sebebi olan Pirş avının kurbanı olmak üzeredirler.
Avcılıkla uğraşan aile, pirş avı ile avlarını savunmasız bırakıp onları öldürmektedir. Ekibin başına tam olarak bu gelmek üzereyken ailenin korkunç sırrı da ortaya çıkar. Saldırıya uğrayan ekip dağılmış ve Niemans'ın katil peşine düşmüştür. Karşısında Laura'yı gören Niemans için gerçekler bir bir ortaya dökülür. Ailenin en korkunç sırrı. Yıllardır soylarının en güçlü soy olduğunu kendilerine ispat etmek için başvurduğu yöntemdir. Her aile bir evlatlık alıp onu en iyi şekilde yetiştirir ve otuzlu yaşlara gelindiğinde ailenin öz evladı ile evlatlık alınan av avcı durumuna düşer. Yıllar boyu öz evlatlar bu avdan sağ kurtulmuş, evlatlık alınanlarsa bir bir öldürülmüştür. Geleneği bozmayan Laura, Jürgen'i, Udo da Max'ı öldürmüştür. Yıllardır saklamayı başarmış oldukları bu gelenek, Laura'nın başarısını duyurmak istemesi sebebiyle ortaya çıkmıştır. Kara avcıları bünyesinde barındıran aile onlara yer ve iş verirken onlardan da güvenlik gücü olarak yararlanmaktadır. Yıllarca kitlelere korku salmış kara avcılar, Geisberg ailesini canlarına pahasına korumak ve Pirş avının kusursuz işlemesini sağlamak üzere çalışmışlardır. Laura'yı oyalamak ve aklındaki tüm soruları yanıtlamak isteyen Niemans'ın imdadına Ivana yetişir. Onurunu korumak isteyen Laura oracıkta kendini öldürür. Böylece katillerden Laura ölürken Udo da hapse gider. Olay halka tam olarak asla açıklanmaz ve Niemans ile Ivana tekrar Fransa'ya dönerler. Geleneğin en garip tarafı ise yıllardan beri ilk kez evlatlık alınan çocuğun ve bir kadının avı kazanmasıdır. Aile yıllardır tüm çocuklara diğer çocuğun evlatlık olduğunu söylememiştir. Jürgen'in evlatlık olduğunu sanan Laura bunu öğrenmeden vefat etmiştir. Grange'ın kitaplarını her okuduğunuzda bambaşka dünyalara girersiniz. Her kitabı için detaylı araştırmalara girdiğini ve titizlikle konuları işlediğini söyleyen yazar, en korktuğu şeyleri kitaplarına yansıttığından bahseder. Nazilerin dünyasındaki acımasızlığı romanlarından birine taşımış, bunu korkunç bir aile geleneği olarak süslemiştir.
Korkutmak değil de korktuklarını anlatmak olduğunu söylenen yazar, tüm kitaplarını farklı bir bakış açısıyla bakmamızı sağlamıştır. Bu bağlamda düşünüldüğünde roman diğer kitaplardan daha sade ancak yine de oldukça başarılıdır. Hikayenin şekillenmesi en başından beri Laura'dan şüphelenmemize sebep olurken, cinayet sebebine gelince ters köşe yapması yazarın tarzını oldukça güzel özetlemiştir. Bir Kızıl Nehirler ya da Kurtlar İmparatorluğu olmasa da yine de oldukça başarılı ve damağınızda hoşnutluk hissi bırakacak okunası bir eserdir. Sadece Grange'dan beklenen o korkunç cinayetler, seri katiller yok. Ancak korkunç bir gelenek var. E, bu da tam Grange'lık bir hareket. Evet arkadaşlar, e, bu haftaki kitabımızı tanıtmaya çalıştım. Umarım e, merak eder okursunuz. Şimdiden keyifli okumalar dilerim. Hepinize iyi okumalar.